Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda değişik bir video ile birlikteyiz. Şöyle römorkları göstermek istiyorum. Üst üste römorkları koyduk. Bu böyle Instagram'da çok paylaştıydım bu. Instagram'da çok sordular. Bunun da indirirken nasıl yaptığımızın videosunu çekmek istedim. Yanımda da Talha kardeşim var. Ee, arkadaşlar biz bunu bahçeye kaynak işleri vardı. İskele amaçlı yaptık ve çok rahat oldu. Bunu yapması da çok kolay oldu. Babamın aklına geldi. Bu alttaki römork iki metre genişliğinde. Bu bir seksen, bu da bir altmış. Şuradaki en tepedeki. Çıkması da çok kolay. Şimdi onu da gösteririm. Bizim köyde rampa var. Rampada, yükleme rampasında bunları tıkır tıkır koyduk. İlk önce bu traktöre takılıydı. Sonra ikisini yükledik. Zaten anlarsınız, indirirken de şey yapacağım. Biri düz, biri ters şekilde yükleniyor. Şöyle Talha'ya bir verelim, çıkmasını da göstersin. Arkadaşlar çıkması aşırı kolay. Yakından çek kanka, göster. Tamam beni. Buraya basıyorum böyle. Sonra buraya böyle, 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 böyle. Hop içindeyim. Aşırı kolay yani. Hemen yükseğe çıkabiliyorsunuz. Ver bir de tepeden gösterelim. Arkadaşlar şimdi şöyle içindeyim. Göstereyim. Böyle etraf ne güzel gözüküyor. Baya böyle yüksek oldu. Bununla böyle yaptığımız kaynak işleri de çok rahat oluyor. Yani içine malzemeyi koyuyoruz. İnmesi çıkması da çok kolay. O yüzden bu şekilde yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi de inmesi bu kadar kolay. Şöyle basıyorsunuz. Buradan buraya böyle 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 hop iki saniyede indiniz. Şimdi buna indirmesini gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi yolda böyle gidiyoruz. Çok azıcık sallanıyor ama olsun, şöyle gösterelim. Yavaş yavaş gidiyorum. Herhangi bir problem olmuyor. Tekerleklerin altlarına taş koyduk oynamasın diye. İlla oynuyor biraz. Tamam değil mi?
Tamam. Tamam.
Düzgün, düzgün değil mi?
Düz düz tamam.
Ha, şimdi sıfıra sıfır oldu.
Şimdi bir şey yap, ayak toprağına koy.
Tamam bir indir bakalım.
Bilmem gideyim nasıl yaptım bilmiyorum.
Şurasını şey yapacağım. Köşesinden. Gel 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 gel. Gel. Bu kadar mı?
Ya bu kadar zinciri bağla. Altını takma dedim, lan getir takma. Lan zincirinden getir zinciri. Lan dibini lan tek aç şu zinciri.
Tamam.
Taşları al.
Dur biraz daha var.
Burası aşağıda kalıyor. Çek geldiği için. İlk önce bunu indireceğiz. Sonra bunu yanaştıracağız, bunu çekeceğiz. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Tamam, çok geldi. Hasan öne. Tamam. Kaldır. Tamam.
Bak taş var burada, taşını bak. Ondan bir Altını kalk, şöyle bak herife bak.
Hangi? Sen orada Ama oradaki taşı da al varsana. Aldın mı oradaki taşı?
Dur, ötekini aldım.
Göster göster, taşı da al. Tamam, ikisini de aldı.
Aynen aldım.
Tamam. Ben bakıyorum.
Ondan buradan bak.
Yok var.
Şimdi diğerini indireceğiz arkadaşlar.
İşte bu kadar kolay. Şimdi bunu yanaştıracağız, onu çekeceğiz. Şimdi bu traktörü çıkartalım, gel.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci Romo indireceğiz. Diğerini bıraktık geldik.
Baba öteki bacağı tak. Öteki.
Okay.
Dur.
Gel geri.
Doğru gel. Böyle gel. Dur. Gel az daha. Alttan kaldıra gidiyor.
Bunun da takım işlemi gerçekleşti. Bunu da indireceğiz şimdi.
Baba ayağı komple kapayı.
Kenarlardan başla, kapanın şeyini şey yap. Hareketi indir. Bir ha. Yavaş böyle gel böyle.
Şu an çekti. Bu kadar basit. İndirim işlemi.
Arkaya da yer var değil mi?
Nasıl?
Arabayı koyma yer var orada.
Var. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay bir şekilde indirdik. Ee, aynı şekilde de yükledik. Yüklemesini göstermedim. Ama indirmesi bu şekildeydi. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.